Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te birbirinden başarılı yarışmacıların All Star şampiyon olmak için verdiği mücadele sonunda her hafta pazar günü yapılan eleme ile ilgili sizler için gelen bilgileri ve ifşaları paylaşmaya devam ediyoruz. Sizden tek ricam emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoya bir beğeni bırakmanız. Gelelim MasterChef All Star'da elendiği ifşa olan yarışmacıya. Bildiğiniz üzere Tanya, Esra, Eren, Uğur, Barış, Batuhan ve Kıvanç'ın bulunduğu eleme potasında eleme ile ilgili öyle bir ifşa var ki resmen elendiği tescillendi. Yarışmacıların sosyal medyada kanalları üzerinde iletişim menajerden Acun Medya olduğunu görüyoruz. Ama bir isim var ki iletişim kısmında Acun Medya yazısını göremedik ve hemen sizlerle paylaştık. Sizden tek ricam videoya bir beğeni bırakmanız. MasterChef'te Uğur, Tanya, Barış, Eren, Esra, Kıvanç'ın olduğu zorlu potada sosyal medya hesabına bakınca Acun Medya ibaresinin olmadığı dikkatlerden kaçmadı. Bu sezon yarışmacıların iletişimiyle Acun Medya ilgilenirken Uğur'un iletişim bölümünde Acun Medya yazmadığını görüyoruz. Bu da şampiyon Uğur'un elendiğinin ifşa olduğunu bize kanıtlamış oldu. Umarız elemede Acun Medya tarafından bir ters köşe gelir mi? Hep birlikte göreceğiz. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.